Merhaba arkadaşlar. Bu süreci yaşayan insanlara benim de bir faydam dokunur düşüncesiyle kendimi bu konuda sorumlu hissettim ve bu kaydı oluşturdum. Umarım faydalanırsınız. İzzet Hoca'nın bunca emeklerine, gayretlerine, çabalarına ve karşılıksız bu hizmetine karşı benim de bir şeyler yapmam gerektiğini hep düşündüm. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Doğru yerde, doğru istikamette, doğru yolda olduğunuzu söylemek istiyorum. Bu çok önemli. Doğru yolda ilerlemek, çok uzun yıllar bu sorunlarla uğraşan bir kardeşiniz olarak size biraz sorunlarımdan bahsetmek istiyorum. İnanın herkesin derdi kendine büyük. Aşılmaz bir dağ gibi geliyor. Sorunum arkadaşlar, çocukluk çağlarımda ilk önce sayı sayma, tekrarlama, bir yerlere dokunma, defalarca dokunma, dokunmazsam ailemden birilerine bir şeyler olacakmış, annem ölecekmiş gibi içimden birileri, bir ses beni hep yönlendiriyordu. Bu arada çocukluğum ailemden uzak geçti. Artık bu ses beni istediği gibi yönlendiriyordu. Bunu yenmem, bu sesi susturmam şöyle oldu. Artık iş çığırından çıkmıştı. Bir anda patladım ve artık dayanamıyorum. Yine o ses, içimdeki ses beni bir yerlere dokunmak için, defalarca dokunmak için konuşmaya başladığı an bağırarak, kızgın bir şekilde, hatta küfür ederek annem ya da babam, ailemden herhangi biri ölürse ölsün dedim ve artık yapmadım. Ondan sonra o ses sustu. Bunu böylece yendim. Bu arkadaşlar tabii ki şekil değiştirdi. Ben bunun ne olduğunu bilmiyordum tabii ki. Lise yıllarına gelince, lise, üniversite yıllarımda bu sefer acaba eist oldum mu? Eist olur muyum? Korkusu sardı.
Bu sefer kendimi hasta hissediyorum. Yani sanki de AIDS olmuşum. Onun gibi hissediyorum. Onun gibi davranıyorum. Ailemden başka birilerine bulaştırmak istememek, yani bulaştırmamak için yani gayret gösteriyorum. Yani aslında AIDS falan değilim tabii, öyle bir şey yok. Yine yıllarca bu böyle sürdü. Ya tabii ki gidiyorum, test yaptırıyorum. Daha sonra rahatlıyorum. Yani uzunca bir sürede bu böyle devam etti. Yani o zaman ben bunların hiçbirini tanımlayamıyordum. Yani ta ki İzzet Hoca'nın makalelerini okuyana dek. Yani makaleyi okuyunca taşlar yavaş yavaş yerine oturdu. Dedim yani işte bu dedim. Daha sonra arkadaşlar bu sefer bu yine şekil değiştirdi. Ve ben günahkar mıyım? Tabii ki geçmişteki yaşanmışlıklarla ilgili kendimi sorguya çekiyorum. Uzunca bir sürede bu şekilde devam etti. En uzun bu sürdü. Daha sonra bu cinsellikle ilgili olan, yani beni asıl en çok yıpratan bu oldu. Bir de bu günahla ilgili tabii ki. <clears throat> Arkadaş ortamında cinsellikle ilgili bir konu, bir rahatsızlık konuşulurken acaba bende de var mı? Ben de olur muyum diye yani sürekli kontrol etme. Bu korkudan dolayı başladı. Yani fizik olarak hiçbir sorunum yok. Yani gayet de sağlıklıyım. Bundan dolayı işte hasta oldum, olacağım. Beynimden hiç çıkmıyor. Kendimi hasta hissediyorum. Hasta gibi davranıyorum. Doktora gidiyorum. Problem yok. Tabii rahatlıyorum ama belli bir zaman sonra tekrar sil baştan devam ediyor. Bu böyle sürdü arkadaşlar. İşin psikiyatri bölümüne gelince 4-5 tane psikiyatriye, psikoloğa gittim. Yani her biri ayrı ilaç yazdı. Yıllarca, yıllarca. Yani bir tanesi bana şizofreni ilaçları verdi. Çok kötü oldum. Yani yerimde duramıyordum. Acile gittim. İğne yaptılar. Yani ne yaptılar bilmiyorum ama iğne yaptılar. Sakinleştirici mi başka bir şey mi bilmiyorum.
Yani ilk kullandığım ilaç Lustral'di. O zaman bir doçente gitmiştim yani. En iyisine gitmek istiyor insan, o zaman araştırıyor tabii bu soruna çözüm bulmak için. Bana onu vermişti. Yani bir faydasını görmedim. Daha sonra ne bileyim Buspon, Risperdal, başka başka bir sürü ilaçlar. En son yani en çok şeyi kullandım ben. Anafranil. Yani 15 yıl falan anafranil kullandım. Yani bu arkadaşlar ilaçlarla olsaydı yani düzelme denilen şey ben düzelirdim. Çok uzun süre 20 yıl belki de daha fazla ilaç kullandım. Yani bu ilaçlarla olacak bir şey değil. Yani araştırmacı, sorgulayan bir insanım. Devamlı araştırırım. İşte İzzet Hoca'ya denk geldik. İzzet Hoca'yı şöyle buldum ben. Yani YouTube'dan denk geldim. Sonra makalelerini okudum. Yani dedim işte dedim benim sorunumu en iyi özetleyen, anlatan, çözüm sunan bu dedim. Yıllarca ben bunları yaşıyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Yaşıyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Çözüm arıyorum ama bulamıyorum. Yani İzzet Hoca bana sorunumu söylüyor ve açıklıyor. Yani başka hiçbir yerde, hiç kimsede duymadım ben bunları. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani sorununuzu size sizden iyi tanıtıyor. Siz yaşıyorsunuz ama yani ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yaşadıklarınızı tanımak yani çok önemli. Onu tanıdığınız zaman yani çözümleyebiliyorsunuz. Yani yanlışa düşmemek için yani işin %50'sinden fazlası tanımlayabilmek zaten. O zaman yani işin çoğunu halletmiş oluyorsun. Arkadaşlar yani sizlere diyeceğim dertlerden, kederden, sıkıntıdan, bunalımdan, OKB'den, panik ataktan yani insan ölseydi ben çoktan ölürdüm. İnsan erseydi ben çoktan erirdim. Yani çocukluğumdan itibaren bütün hayatım bunca yani bunlarla geçti. Yani dibine kadar yaşadım ben bunları. Yüzlerce, binlerce kere geldiler. Yani beni tamam yıprattılar ama hala yaşıyorum, ölmedim. Yani her şeye rağmen bunca sıkıntılara, bunca çektiklerime rağmen hayatım devam ettiriyorum. Çocuklarım var, eşim var. Onları seviyorum. Onlar da beni seviyor. Yani çok yardımcı oldu eşim bu konuda.
Onları hayata hazırlıyorum. Pes etmek yok. Azimle yaşamaya devam. Yani bizlerin de bahtına çıkanlar bunlar. Başka insanlar da başka sorunlarla uğraşıyor. Herkesin kendine göre bir derdi var. Yani hiçbir zaman pes etmedim. İnanın evden çıkacak halim, adım atacak dermanım, gücüm yoktu. Çalışmam gerekiyordu. Yani geçindirmekle yükümlü olduğum ailem vardı. Sorumluluklarım vardı. Yani belki de evlenmek, çocuklarımın olması bana güç verdi. Yani pes etmeden onlara baktım, bakacağım, hayata hazırlayacağım. Yani hiçbir zaman kurtulma çabasına girmeyin. Yaşantınıza olabildiğince yani devam edin, normal şekilde devam edin, devam etmeye çalışın. Yani hiçbir işinizden, gücünüzden geri kalmayın. Yani biliyorum bu zor ama imkansız değil. Sizin hacı ile, hoca ile, muska ile işiniz yok. Bunlarla uğraşmayın. Size bir abi, kardeş nasihatı. Ben bu işlere de girdim. O işlerden uzak durun. Yani bunların ben hepsini yaşadım. Yani bizim gibi bu tür insanların genelde kafası karışıyor o dönemlerde. Dikkat edin. Yani çözümü size yani İzzet Hoca da söylüyor. Ben de yıllardır bu işlerle yani bu sorunlarla uğraşan biri olarak algıyı değiştirmek, çözüm algı. Olgu zaten olmuş, bitmiş. Olguyu değiştiremezsin. Geçmişe gitme şansın yok. Ama bakış açını değiştirirsen olay orada bitiyor. Genelde bizim gibi insanlar, yani bunlar yaşayan insanlar hassas, duygusal insanlar. Yani ikna ile beyne sürekli pozitif mesajlar göndermek. Bunu yürüyüş ile ve de hareketli müzikle yaparsanız daha çok etkili oluyor. Olumlamalar dinleyebilirsiniz. Yani böyle devam ettiğin sürece gerçekten de içindeki o iyileştirme mekanizması İzzet Hoca'nın dediği gibi o belli bir zaman sonra devreye giriyor ve normal yaşama dönüyorsunuz. Bu ara ara hayatınızdan hep olacak. Yani bazen gelecek, bazen gidecek. Yani kurtulmaya çalışmayın. Bu duruma alışın.
Yani bu değerli insanın yaptıklarından dolayı kendimi sorumlu hissettim. Ondan dolayı bu ses kaydını çekiyorum. Yani daha önce böyle bir çalışma yapmadım. Ses kaydı falan. Hocanın dediği gibi hak eden, hakkıyla anlayıp uygulayan, içselleştiren ve de sabreden düzlüğe çıkıyor. Yani şunu unutmayın, hiç kimse size tek dokunuşta toz pembe hayat vermez. Sadece doğru insanlarla karşılaşırsanız size doğru yol ve yöntem gösterir. Sizi düzlüğe çıkaracak yöntem bu yöntem, telkin. Yani paranızı, pulunuzu öyle psikiyatri, psikolog, o doktor, bu doktor harcamayın, ziyan etmeyin. Yani benim yardımcı olmak amaçlı bu ses kaydını aldım. Hepinize sağlıcakla günler dilerim arkadaşlar.